E, yollar e, bayağı kar yağdığından dolayı kapalı. Emniyet ekiplerimiz bizi tesislere çektiler güvenliğimiz amaçlı. E, şu anda bir sıkıntımız yok. Yardımımız da geliyor.
Sağ olsunlar, karayollarından bir ilk önce çorba dağıttılar sosyal tesislerimizde. İhtiyaçlarımızı sordular devletimiz. Sonra daha çok e, kar yağışlarının devam edeceğini düşünerek de e, öğrenci yurtlarına yerleştirdiler. Sıcak bir ortam. Devletimizin sıcaklığını hissettik şu an. Valimizden de, polis teşkilatımızdan da Allah razı olsun diyelim.
Yolda kaldık ve e, özellikle Bolu tünelinin kapandığını duyunca biz de e, tabii e, valilik ve emniyet teşkilatı sağ olsunlar bizi buraya kadar yönlendirdiler. E, AFAD ekipleri de sağ olsunlar bize destek oldular e, ve tertemiz çarşaf nevresimler bize vererek e, gece burada istirahat etmemizi istediler. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar.
E, Şu anda biz Sakarya'dayız. Ee, İstanbul'dan Bolu'ya doğru, daha doğrusu Karabük'e doğru gidecektik. Fakat yol, Bolu yolu hizasında çok ciddi trafik kazaları oluştu. E, çok fazla insan mahsur kaldı. Yaklaşık yedi otobüslük yüz elli yüz yetmiş civarı insan var. Saatlerce bir terminale sığındık ve orada bekledik. Sağ olsun yardımcı oldular bu noktada. Şimdi buradayız. E, bir devlet yurdundayız. Herkesi buraya yerleştirdiler. Kadınlara ve çocuklara öncelik verdiler. Herkese geçmiş olsun diliyorum. Ee, buradan tüm devlet yetkililerine, polislere ve valiye teşekkür ediyoruz bizleri mağdur bırakmadığı için.